Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Merhabalar arkadaşlar, benim hayatıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli bir peynirli künefe tarifi vereceğim. Malzemelerim dört su bardağı şeker, dört su bardağı su, yarım paket margarin, bir su bardağı sıvı yağ, üç yüz gram dil peyniri ve yarım kilo e, kadayıfım var. Şimdi arkadaşlar e, margarin çok fazla ısıya dayanamadığı için ben bir de künefemizi sacda pişireceğim. Bu yüzden sıvı yağ kullanacağım. Şimdi öncelikle e, kadayıflarımı küçük küçük parçalara ayırmak istiyorum. Sizler isterseniz böyle elinizde de yapabilirsiniz. Tahtada doğrayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Ben şöyle elimle birazcık parçalayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi künefemi tepsime basmadan önce şerbetimi hemen ocağa alacağım. Şöyle dört su bardağı şekerimin üzerine dört su bardağı suyumu ekliyorum. Hemen bunu ocağımda kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Bu arada arkadaşlar şerbetiniz kaynamaya başladıktan sonra içerisine üç damla kadar limon damlatmayı unutmayın. Şimdi margarinimi şöyle tepsimin altına arkadaşlar güzel bir şekilde süreceğim. Bolca. İsterseniz kesip kesip de tabanına atabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar yine künefemizi güzel bir şekilde bastıracağız. Ben şimdi bu şey, tepsimdeki kadayıflarım bittiği için bu tepsiyle daha kolay bastıracağım. Tepsim temiz zaten arkadaşlar. Şu şekilde çevire çevire iyice bunu bastıracağız. Evet arkadaşlar, künefemizi tepsimize güzel bir şekilde bastırdık. Şöyle sacımın üzerine alıyorum. Şimdi üzerine şöyle parça parça margarinimden ilave edeceğim. Altını kısık ayara getireceğim. Çabucak pişmesini istemiyorum hemen. Şöyle arkadaşlar kenarlarına da margarinimden koyuyorum. Şöyle spatulamla birazcık ortaya doğru ittire ittire pişireceğim. Şöyle arkadaşlar üzerine sıvı yağımı da döküyorum. Bu altına da geçecektir. Döktüğümüz sıvı yağ.
Evet arkadaşlar, peynirli künefemiz gördüğünüz gibi servise hazır. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Siz de benim tarifimle bu künefeyi deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.